Etekli ak kuşulu türkü bakışlı kadınlar yürüyor dağlara doğru. Leylak mor gül kurusu.
Merhaba daykemin rûmet, xuşkê min hêja, merhaba jinên azad, ji dilê min silavên germ ji we re. Figen Yüksekdağ'ı, Gülten Kışanak'ı, Sebahat Tuncel'i, Leyla Güven'i ve bütün yüzlerce cezaevinde tutsak olan arkadaşlarımızı hapsederek kadın özgürlük hareketini engelleyebileceklerini sandılar. Yine yanıldılar, yine yanıldılar. İşte Van, işte kadınlar, biz buradayız, her yerdeyiz. Buradan zindandaki bütün kadın arkadaşlarımıza ve direnen bütün arkadaşlarımıza coşkulu ve güçlü bir selam gönderelim mi? Bugüne kadar kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesini dünyanın dört bir tarafında hiçbir zorbalık durduramadı, asla da durduramayacak. Bugün burada, bugün burada Jina Mahsa Amini'nin hatırasına, direnişine saygıyla bir kez daha en gür sesimizle Jin, Jiyan, Azadi diye haykıralım mı? Jin, Jiyan, Azadi! Meydanlarda, sokaklarda, iş yerlerinde, evde ve emek verdiğimiz bütün yaşam alanlarında güçlenen özgürlük mücadelesiyle egemen otoriter rejime hep birlikte son vereceğiz, değil mi? Bizi baskılarla kuşatma altına almaya, nefessiz ve savunmasız bırakmak isteyenlere karşı her yerdeyiz ve her yeri özgürleştirmek için biz varız, buradayız. Şimdi biz buradayız, meydanlardayız dedik ama bu meydanlarda olmayan birileri daha var. Ekonomik kriz, yoksulluk yok diyen yalancılar burada yok şu anda. Şimdi o yalancılara diyorum ki gel Van'da kadınlara sor bakalım.
Sofrada ne var? Gel çocukların beslenme çantasını aç bakalım, içinde ne var? Gel Van sokaklarında gez, halka sor bakalım. Pazardan, çarşıdan bir şey alınabiliyor mu? Sevgili kardeşlerim, kadın arkadaşlarım, işte yoksulluğun acısını da yine en çok biz kadınlar yaşıyoruz. on dört Mayıs günü çocuklarımızı aç bırakanlara etmesi diyelim mi? Bu ülkeyi biz yönetsek ne güzel olur, değil mi? Aslında bunun bir fırsatı var. on dört Mayıs bunun fırsatı. Partimizin listeleri bunun fırsatı. Nasıl ki partimizde kadın hareketi güçlüyse şimdi de mecliste güçlü olmalı. İşte o yüzden ne diyoruz? Oylar Yeşil Sol Parti'ye diyoruz hep birlikte. Mecliste de kadının sesinin, zılgıtlarının güçlü olması için on dört Mayıs'a kadar gece günde çalış, gece gündüz çalışmaya var mısınız? Sevgili arkadaşlarım, hepimizin elinde bir anahtar var. İşte o anahtarla on dört Mayıs günü özgür ve eşit bir yaşamın kapılarını siz açacaksınız.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum sevgili kadın arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selam olsun sizlere. Sizler gibi direnen binlerce, milyonlarca kadınlara. Van'da dünyanın her yerindeki kadınlara, özellikle Van kadınları olarak güçlü bir selam göndermek istiyorum. Van'dan bütün dünya kadınlarına selam olsun. Selam olsun Jina Amini'nin özgürlük mücadelesini yaşatanlara, onun bir tel saçıyla dünyayı titrediğini gösteren ve onun mücadelesini sahiplenen bütün kadın yoldaşlarıma selam olsun. O büyük morali bugün Van'da, Van alanında kadınlarla birlikte tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Evet, bu meydana iyi baksınlar istiyoruz. Bu meydandan, bu meydandan çıkan sloganları, atılan sloganları iyi dinlesinler istiyoruz. Şimdi iktidarın elbette ki kendisine göre hesapları var. Bu hesaplarını operasyonlarla gerçekleştirmeye çalıştıklarını biliyoruz.